Hepinize selam arkadaşlar. Ben Umut Aga. Biliyorum arkadaşlar, e, bir, bir, bir yıldır e, buralarda yokum. Videolar atmıyorum. Yani arkadaşlar telefonum kırılmıştı. Nasıl söyleyeyim size. Telefon yeni aldık. Öyle yeni yeni aldık. Hesabı falan açtık. Ben de anca yetişebildim arkadaşlar size. Yani videolar gelecek arkadaşlar. Yeni videolar, şarkı videolar isterseniz gelir. İsterseniz video, oyun videoları gelir arkadaşlar. Yani istediğiniz videolar gelir arkadaşlar. Yani bu videoyu da beğenseniz, abone olsanız yani çok minnettar olurum arkadaşlar. Yeni videolar gelecek. Bir yakında. Yakında yeni videolar da gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.